İçinde
Evet, evet, evet,
Haydi.
jelibon.
evet, evet.
Jelibon.
Jelibon. Jelibon var mı? Jelibon var mı? Çocuklara bir sihirli kutu aldım. Bakalım içinde ne olduğunu bilecekler mi? Bir çağırayım bilenlere ve istediğini vereceğim. Çocuklar.
Geliyoruz.
Gelin bakalım.
Baba o kutu ne? O ne?
Bu sihirli bir kutu.
Ha nasıl yani?
Bu sihirli bir kutu kim bilirse hediyesini alacak. İçinde ne olduğunu bilirse çıkarıp vereceğim ona.
Tamam hadi. Tamam.
Evet çocuklar kimden başlayalım?
Ben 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 ben
Ben. Ben.
Bir dakika, bir dakika.
ben ben ben.
Evet taş kağıt makas yapın kazanan.
Taş, kağıt, makas.
Üç, üç, üçte, üçte.
Ha, senden başlayacağız.
Hayır hayır tekte tekte tek.
Tamam bir de bir de yapacak bir şey yok ondan. Biz çünkü başta söylemedik. Söyle bakayım.
İçinde
Haydi, haydi, haydi.
Ay, ay.
içinde cips.
Cips.
Bak bakalım.
Bakalım hemen. Siz geri çekilin bakalım. Bakalım cips çıkacak mı? No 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 no.
Ya.
Çıkmadı.
Of ya.
Evet. Şimdi sıra sen bende.
Şimdi en, en basitinden en basitinden Ozmo.
Bakalım sen bulacak mısın? Evet. Evet. Evet.
Ozmo.
Ozmo mu?
En basit.
Evet bakalım Ozmo çıkacak mı?
Bak.
Evet yavaş yavaş açıyoruz.
Yüzde yüz eminim ki Ozmo var. Yüzde yüz eminim.
Ozmo çıkacak mı? Ozmo, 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 Ozmo.
Yüzde yüz eminim.
Yes.
Yes!
Tamam.
Evet, ilk hediyesini aldı. Şimdi Metin Ali tekrar bakalım alacak mısın?
İçinde
Evet, evet, evet,
Haydi.
jelibon.
evet.
Jelibon.
Jelibon. Jelibon var mı? Jelibon var mı? Jelibon var mı? Jelibon var mı? Hem de çılgın dişler.
Yes.
Çılgın dişler.
Şu. Hangi yarası dişi var? İki büyük diş var, normal diş var.
Evet. Çılgın dişler. Çok güzel. Çok güzel çılgın dişleri aldın. Şimdi Emre.
En sevdiğim çik- en sevdiğim çikolatayı söylüyorum.
Evet.
Karam.
Karam mı? Karam mı?
Dur ben yeşilden.
Evet. Sürpriz kutumuzda bakalım. Sihirli kutumuzda karam çıkacak mı? Karam çıkacak mı? No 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 no. O kadar çikolatalar var ama içinde karam yok.
Yes.
Maalesef. Evet.
Pop kek. Kek yani.
Pop cake mi? Ne? İsmi söyleyeceksiniz.
Kek. Pop kek.
Çünkü çikolata vardı ama markasını bilmedi.
Popkek neyli?
Tamam, pop kek.
Pop cake.
Hindistan cevizli.
Hindistan cevizli pop cake. Evet bakalım. Bakalım. Bakalım çıkacak mı? Hindistan cevizli pop cake.
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizli pop cake. Hindistan cevizli pop cake. Evet yakala.
Yuh!
Mükemmel.
Yok. Hindistan Yok.
Ulan bu sihirli kutu neymiş ya? Bu sihirli kutu neymiş?
Şöyle. Bak gemiden geliyorum.
Evet Emre. Evet Emre.
Kazanıyorum.
Limonlu kek.
ikiye bir. Limonlu kek.
Evet.
Ne markası ne?
Pop kek.
Pop kek limonlu.
Belki olmayabilir.
Bakalım bakalım. Olacak mı olmayacak mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Olacak mı? Hayır.
Yes.
Hayır. Hayır. Sihirli kutu dedik ama içinde her şey de yok değil mi?
Ee, horoz şeker.
Efendim?
Horoz şeker.
Horoz şeker. Horoz şeker.
Bunu çıkarsayım.
Hokus pokus. Horoz şekerimiz var mı? Hokus pokus.
Yuh de bence.
Horoz şekerimiz var mı?
Çıkacak, çıkacak, çıkacak.
Hokus pokus.
Yes.
Gösterelim mi göstermeyelim mi?
Göster göster.
Gösterelim mi göstermeyelim mi?
Gördüm ki.
Evet horoz şeker hem de ne diyor? Ü, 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 ü.
Gel. Ee, e, şöyle gerçek hem de gerçek hem de.
Horoz şekerimiz çıktı. Evet. Kaç hediyen oldu?
Üç.
Üç tane senin. Metin Emre senin. Çok şanslısın Metin Ali. Çok şanslısın. Hediyelerini oraya al bırak. Evet. Hayır. Hile yok. Hile yok. Dan dan. Evet. Son şeylerinizi söylüyorsunuz hediyelerinizi.
Şansımı tekrar deniyorum.
Evet.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Hadi. Gördün mü yoksa?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır görmedim.
Bakalım var mı ülke çikolatalı gofret?
Zaten kapalıydı ben şöyle yaptığımda.
Evet, sihirli zaten görseydin kafa atardı sana. Evet, evet. Ülker çikolatalı gofret
Ver ver ver.
Dur dur dur
aldı.
Uzatma ver.
şimdi.
Aldı. Son mu? Ama ilk baştan Metin Ali sen söylediğin için sonuncusuyla Yunus Emre ile bitiyor.
En
Ya
Kusura
sevdiğim
ama yine de kazandım.
bakma. Bakalım.
Geçti.
Şimdi hediyelerinizi koyun bakalım masaya. Kim de.